Bugün 8 Mart. Bütün dünyada Kadınlar Günü olarak kutlanan bir gün. Peki bu olayın arkasındaki acı gerçekler nelerdir? 8 Mart 1857 yılında ABD New York kentinde 40 bin dokuma işçisi kadının çalıştığı fabrikada haklarını ararken polisle girdikleri çatışma sonucunda kadınlar fabrikaya kilitlenerek ve ne yapılıyor? Canlı canlı kadınlar yakılıyor. Bu olayın sonucunda 129 kadın hayatını kaybediyor. Aslında en büyük kadın cinayetlerinden bir tanesi nedir? Şu anki yaşanan 8 Mart'taki olaydır. Aslında 8 Mart Kadınlar Günü falan değil. 8 Mart katledilen kadınların anıldığı bir gün olarak tarihe geçmiştir. Ama ne yapmışlar? Bu olayı kadınların ağzına bir parmak bal çalarak bak bu sizin için Kadınlar Günü diye ne yapılmışlar? Bir şekilde yutturduklarını söyleyebiliriz. Bu olay aslında tarihe geçen çok acı bir olaydır ve tarihte en büyük kadın katliamlarının yaşandığı bir dönemdir. Yani böyle bir günde ben erkek olarak söylüyorum, kadın olsaydım biri bana Kadınlar Günün kutlu olsun dediği zaman ona hakaret davası açardım. Çünkü bu olay böyle canımlı cicimli kutlanacak bir olay değildir. Çünkü bu olay anma için yapılan bir olaydır. O gün siyah giyinilebilir, o gün ölümü temsilen bembeyaz giyinilebilir. Bu olaya tepki gösterilmesi gereken bir olaydır. Bu olayı dediğim gibi kadınların ağzına bir parmak bal çalarak bak sizin bir gününüz oldu, hadi bir çiçekle böcekle kutlanacak bir olay olduğunu düşünmüyorum ben. Bu gerçeklerin ne yapılması, suistimal edilmemesi gerekiyor. Bunların dikkatle ortaya çıkarılması gerekiyor ve herkes tarafından da bu gerçeklerin bilinmesi gerekiyor. Siz yine bugünü kutlayacaksanız 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.